Kanalıma hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Bu kısa videoda virgülün kullanıldığı yerleri örnek cümlelerle açıklayacağım. Hemen başlıyorum. Bir numaralı cümleyi okuyarak başlıyorum. Uyandım, virgül, kahvaltımı yaptım. Arkadaşlar bir numaralı cümlede virgül hangi amaçla kullanılmıştır? 3 saniyeniz var. 1, 2 ve 3 saniyeler doldu. Bir numaralı cümlede virgül sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmıştır. Sevgili öğrenciler, uyandım birinci cümle, kahvaltımı yaptım ikinci cümle. İlk cümlenin yüklemi uyandım. Arkadaşlar yüklem sayısı cümle sayısı, unutmayalım. Uyandım yüklem oluyor. Uyanan kim? Ben. Bakın ben burada gizli özne. Bizim cümlemiz özne ve yüklemden oluşmuştur. İkinci cümle kahvaltımı yaptım ifadesiydi. Yaptım yüklem oluyor. Sonuçta ne yaptım? Yaptım arkadaşlar. Kahvaltımı yaptım. Güzel oldu aslında, değil mi? Sonuçta ne yaptım? Yaptım. Evet, cümlemiz böyle denk gelmiş. Yapan kim arkadaşlar? Ben. Bakın ben gizli öznesi iki cümlede ortak. Burada ögeleri ortak bir sıralı cümle var arkadaşlar. Biz buna bağımlı sıralı cümle diyoruz. Tekrar edelim. Bir numaralı cümlede virgül sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılmıştır. Arkadaşlar yine tekrar ediyorum. Yüklem sayısı cümle sayısı demektir. Unutmuyoruz. Ne kadar yüklem varsa o kadar cümle vardır. Ve virgülden sonra özel isim yoksa kelime küçük harfle başlar. Kahvaltı kelimesinin K'si küçük harfle başlamış. Aman Allah'ım. İkinci cümleye bakalım. Tunceli'ye yarın gideceğim dedi. Sevgili öğrenciler, 2 numaralı cümlede virgül hangi amaçla kullanılmıştır? 3 saniyeniz var. 1, 2, 3 ve saniyeler yine doldu arkadaşlar. Kulaklarıma sesler geliyor. 2 numaralı cümlede virgül tırnak içine alınmayan alıntı cümlesinin bitimine konmuştur. Arkadaşlar sayfayı temizliyorum. Şimdi güzel insanlar, Tunceli'ye yarın gideceğim başkasının sözü. Başkasının sözü demek alıntı söz demek. Söz dediğimiz cümle oluyor arkadaşlar. Tunceli'ye yarın gideceğim ifadesi başkasının sözü, yani alıntı cümle, alıntı söz. Hemen bu cümlenin bitimine, sözün bitimine virgül işareti gelmiş. Değerli arkadaşlar, virgülden sonra küçük harfle başlardı. Bakın dedi'nin D'si küçük yazılmış. Doğru. Arkadaşlar size bir soru. Ben burada gideceğim kelimesinden sonra nokta kullanabilirim ama hangi durumda kullanabilirim? Başkasının sözünü tırnak içine aldığım zaman ekranda görüyorsunuz. Gideceğim kelimesinden sonra nokta koyuyorum. Tırnağı kapatıyorum ve dedi yazıyorum. Dedi'nin D'si yine küçük çünkü diyen kim? O arkadaşlar. Bakın o gizli özne. Yani burada iki cümle var. Birinci cümle o dedi. İkinci cümle Tunceli'ye yarın gideceğim. Şimdi Tunceli'ye yarın gideceğim ifadesinin olmadığını düşünün arkadaşlar. O dedi yazıyorum buraya. Dedi'nin D'sini büyük mü yazacaksınız? Hayır, tabii ki küçük yazacaksınız.
Şuraya noktayı koyalım. Bakın dedi'nin D'sini küçük yazdım. Dedi yüklem oluyor diyen kim? O arkadaşlar. O öznesinden sonra ne yapalım? Virgül işaretini getirelim. Yüklemden uzak düşmüş özneden sonra ne konur? Virgül konur, virgül. Hemen 3'e gidelim o zaman. Kadın virgül hızlı adımlarla bulunduğu yerden ayrıldı. Ayrıldı yüklem oluyor. Ayrılma işini yapan kim? Kadın arkadaşlar. Yükleme sorulan kim sorusu özneyi buldurur. Yüklemin bildirdiği işi yapana biz özne deriz. Değerli arkadaşlar, yüklemden uzak düşmüş özneden sonra ne konur? Virgül işareti getirilir. Unutmuyoruz. Ayrıldı yüklem. Ayrılan kim? Kadın. Kadın öznesinden sonra ne geldi arkadaşlar? Virgül işareti geldi. Hemen 4'e bakalım. Zayıf virgül, gözlüklü virgül, esmer biriydi. Evet, yine soruyorum size, virgül hangi amaçla kullanılmıştır? Bu örnek virgülün 1 numaralı maddesi. Evet arkadaşlar, cümle içerisinde birbiri ardınca sıralanmış eş görevli kelime veya kelime gruplarını ayırmak için virgül kullanılır. Sevgili öğrenciler, 4 numaralı cümlede virgül kelimeleri ayırmış. Kelime demek bir tane kelime demek, kelime grubu demek iki ya da daha fazla kelime demek arkadaşlar. Şimdi güzel insanlar, zayıf, gözlüklü, esmer kelimelerini virgül ne yapmış? Birbirinden ayırmış. Virgülün bu maddesi sınavlarda çok çıkıyor. Öğretmenleriniz zaten yazıldı, her yazıldı virgülün bu maddesini soruyor. Ben de soruyorum. Son örneğimize bakalım, 5 numaralı örneğe. Akşam virgül, yine akşam virgül, yine akşam. Bu dize, daha doğrusu bu dize bir şiirden alınmıştır. Ahmet Haşim'in Bir Günün Sonunda Arzu adlı şiirinden alınmış bir dize var burada. Şimdi burada virgül hangi amaçla kullanılmıştır? 3 saniyeniz var. 1, 2 ve 3, gördüğünüz gibi saniyeler yine çabucak geçti. Hemen söylüyorsunuz. Sizleri duyar gibiyim arkadaşlar. Burada şair anlatımı pekiştirmek için veya arkadaşlar anlama güç kazandırmak için tekrarlanan kelimeler arasına virgül işareti getirmiş. Akşam deseydi şairimiz duygularını o kadar etkileyici anlatamayabilirdi. Ne yapmış? Yine akşam, yine akşam demiş. Yani kelime gruplarını tekrarlamış. Böylece şair anlatıma güç kazandırmış. Daha etkili bir şekilde duygularını anlatmaya çalışmış. Akşam, yine akşam, yine akşam. Belli ki şairin akşamla bir derdi var. Şairin akşamla bir derdi var ki üzerine basa basa yine akşam, yine akşam demiş. Sevgili öğrenciler, videomun sonuna geldim. Tabii ki virgülün bütün maddelerinin örneği burada yok. Sol üst köşede virgül konu anlatım videosu var. Aradığınız her şey o videoda. Mutlaka o videodan istifade ediniz. Hepinize bol virgüllü günler diliyorum. Hoşça kalın.